Merhaba canlarım, merhaba güzellerim. Bu gece sizinle bana göre iyi haber paylaşacağım. Bana göre iyi haber. Haberlerin birincisi mevcut Cumhurbaşkanı ve tabii son Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın dün yaptığı bir konuşmadan alıntı. Ve bakınız Erdoğan ne dedi? Peygamber Efendimizin validesi Amine annemizin Ebva'daki son sözleriyle ifade edecek olursak, her başlayan biter. Her gelen gider. Her yeni eskir. Her taze bayatlar. Her güzel çirkinleşir. Her yaşayan ölür. Ezeli ve ebedi olan sadece Allah'tır. Başladıktan sonra Ramazan da bitiyor. Unutmayın, insan hayatı da bitiyor. Erdoğan'ın hayatı bitiyor. Öyle bir şey demiyorum. O konuda ne söyleyebilirim ki? Doktoru değilim. Celle şanehu Tanrı ile aramda herhangi bir iletişim yok. Sezgilerim ne derseniz, sezgilerim sağlık konusunda, ölüm konusunda ne derse desin sezgilerimi dinlemem. Sezgilerimin bana bildirdiği hiçbir şeyi de sizlerle ya da yakın çevremle paylaşmam. O. Yani benim tamamen ilgimin de bilgimin de dışında bir şey. Peki bu haberin sevindiriciliği, Erdoğan gidiyor. Ya ben geçtiğimiz günlerde de size grup toplantısında yaptığı konuşmanın bir bölümünü paylaştım. Halkımız yeter derse gideriz dedi. Değil mi? Bu bir taahhüttür. Ya dede bu adam taahhüdünü tutar mı? Ya hele bir tutmasın ya. Hele bir tutmasın. Mecbur tutacak. Ama bunu söylemesi Türkiye'nin geleceği açısından çok önemli. Erdoğan artık yolun sonuna geldiğini kabul ediyor. Ona gelen anketler de öyle, her şey öyle. Şimdi onun kafasında bir tek şey var. Cumhurbaşkanlığı adaylığı sonucu kazanamayacağına göre milletvekili de olamayacak, haliyle dokunulmazlığı kaldırılacak. Ben bunu 3 yıldır söylüyorum Recep Bey'e. Hayır, akıl vermek gibi değil. Ben anlatıyorum olayları. Şunu yap, bunu yap diyecek halim yok. Ama anlatıyorum. Diyorum ki Cumhurbaşkanı adayı olursanız seçilemeyeceksiniz. Milletvekili de olamayacaksınız. Dokunulmazlığınız kalkacak. Merak etmeyin diyorum. Yeni gelecek olan, oluşacak olan parlamentodan 400 milletvekili sizin anayasaya gönderilmeniz için parmak kaldırmaz. O konudan emin olabilirsiniz diyorum. Değil mi? Öyle söylüyorum. Bu temennim falan değil ya. Bu bir realite yani. Ama başka ne diyorum?
Sizi Cumhurbaşkanlığı döneminizle ya da başbakanlığınız dönemiyle ilgili başbakanlık görevlerinizden dolayı, Cumhurbaşkanlığı görevlerinizden dolayı işlediğiniz suçlarla yargılamazlar. Sizi özel hayatınızla ilgili suçlardan yargılarlar. Özel iktisadi hayatınızla ilgili, özel siyasal hayatınızla ilgili, özel ticari hayatınızla ilgili buralardan kesin yargılanırsınız. Hem de ağır ceza mahkemesinde yargılanırsınız. Ve çok büyük ihtimalle de sizi yargılayacak olan hakimler sizin 15 Temmuz gecesi görevden aldığınız hakimler arasından atanacaktır Recep Bey. Bunu kaç yıldır söylüyorum. Hay bu hem sezgilerim böyle hem de bilgilerim, deneyimlerim bunu gösteriyor. 2018 yılından beri, 2018 yılı Eylül ayından beri o emir komuta altında faizlerin 7,45 mi 6,25 mi birden yukarı fırlatıldığından beri Erdoğan'a ve kendi iktisatçılarımıza da, bizim klasik iktisatçılarımıza da ki hepsine çok saygı duyuyorum. Hepsi çok iyi niyetliler ama onların görüşleri öyle. Ne diyordum? Faizleri düşürmek kadar yükseltmek de yanlıştır. Neyle? Emir komuta ile. Çünkü faizler, fiyatlar ve hatta kur ki klasik iktisatçılarımıza göre bu üçünden ancak birini ne müdahale edebilirsiniz ki o da pek çoğuna göre galiba görebildiğim kadarıyla enflasyona müdahale edebilirsiniz diyor. Ve haliyle de Merkez Bankası'nın görevinin enflasyonla mücadele olduğunu söylüyorlar. Böyle bir şey yok. Merkez Bankası Sözleşmesi'nin sorumluluk ve görevleri maddelerinin hiçbirisinde Merkez Bankası enflasyonla mücadele eder diye bir cümle yok. Merkez bankaları, bütün dünyada merkez bankaları fiyat istikrarını sağlar. Fiyat istikrarını sağlamak ne demek? Ne yüksek enflasyon ne anti enflasyon ya da deflasyon. Yani fiyatların bir anda talep yetersizliğinden düşmesi ki bu aynı zamanda ekonomide durgunluk da getirir, stagflasyondur. Çok büyük tehlikedir. 1929 Amerika Birleşik Devletleri'nde yaşanan o büyük kriz. Onun için Amerika Birleşik Devletleri'nin Merkez Bankası faiz arttırmaya başladığında, değil mi? Yaklaşık 10 aydır, 9 aydır ne diyorum? Yahu telaşlanmayın. Amerika Birleşik Devletleri'nin Merkez Bankası da sonunda gerçeğe dönecektir. Bu kadar yüksek faizleri emir komutayla böylesine yükseltmenin anlamsızlığını göreceklerdir dedim.
Herkes 100 baz puan artacak derken dedeniz artsa artsa en çok 25 baz puan arttırırlar dedim. 25 baz puan arttırdılar. Belki gelecekte hiç arttırmayabilirler. Bilmiyorum. Merkez. Ama benim kanaatim, ne yaparlarsa yapsınlar, benim görüşüm şu. Faizler de, fiyatlar da, kurlar da bir ekonomide piyasa tarafından tespit edilmelidir. Piyasa ne eylerse güzel eyler. Bu benim görüşüm böyle. Karşı düşünebilirsiniz. Beni, düşüncelerimi eleştirebilirsiniz. Elbette. Ekonomide mutlak doğru diye bir şey yoktur. Ekonomide herkes ekonomist olsun olmasın kendi doğrularını söyler. Benim düşündüklerim benim doğrularım. Siz benim gibi düşünmezseniz de kendi doğrularınızı söylersiniz. Ben size yanlış düşünüyorsunuz demem. Utanırım böyle şey söylemeye. Ben kendimi doğruma ne kadar sahip çıkıyorsam siz de kendi doğrularınıza o kadar sahip çıkacaksınız. Evet. Peki bu haberin neresi iyi? Bu haberin iyi tarafı şu. Erdoğan gideceğinin farkında. Artık Erdoğan bu ülkeye çok daha fazla kötülük yapmamak için Kemal Bey iktidara geldiğinde ne yapacaksa, ne yapmak zorundaysa hepsini yapacak. Lütfen not ediniz. Çok yakın bir zamanda Türk parası bayağı bir değer bile kaybedebilir. Faizleri serbest bıraktı. Ne fark eder? Faizleri serbest bırakması ne fark eder? Siz sanıyor musunuz ki faizleri serbest bıraktı diye döviz fiyatları, kurlar yukarı çıkmayacak? Hiç ilgisi yok. Piyasada dövize talep varsa, dövize ihtiyaç varsa ki var, bunun önüne geçemezsiniz. Döviz satarak da geçemezsiniz. Emir komutayla da geçemezsiniz. Ben geçen gün ne dedim size? Dedim ki önümüzdeki süreçte döviz kurları 26 lirayla 28 lirasının arasında oluşur, oluşmalıdır. Eğer Kemal Bey Cumhurbaşkanlığına koltuğuna oturmadan önce dolar 26 ya da 28 liraya çıkarsa bu harika bir şeydir. Faizler serbest bırakılırsa Kemal Bey Cumhurbaşkanlığı koltuğuna oturmadan bu da harika bir şey demiştim. Sadece Kemal Bey için değil. Kemal Bey için iyi olan bir şey ülkemiz ve halkımız için kötüyse neye sevineyim ki? Hayır, ben öncelikle Recep Bey'in bu son aldığı kararların halkımızın da lehine olduğuna, olacağına inananlardanım. İktisatta iş bağ noktası vardır, doyum noktası. Cinsellikte de vardır, kumarda da vardır. Her türlü hazzın bir doyum noktası vardır. İktisatta aynı hazlar gibidir. Bir yerde gelir, doyar.
Döviz kurları da böyledir. Fiyatlar da böyledir. Faizler de böyledir. Bir yere kadar giderler, orada stabil olurlar artık. Çünkü daha yukarı gidiş yoktur. Aşağı düşüş, aşağı düşüşle de aynıdır. Bir yere kadar düşerler, düşerler, düşerler. Orada stabil hale gelirler. Enseyi karartmayın ya. Şu dedeyi dinleyin ya. İnanın her şey çok güzel olacak canlarım. Şimdi gelelim bir diğer haber. MHP'nin önüne, Devlet Bahçeli'nin önüne gelen son kamuoyu araştırması ki çok ciddi, çok doğru. 44 yıldır MHP ilk defa %4'ün altına düştü. İlk defa, evet. Yani 1980 12 Eylül askeri darbesinden önce %3, 3,5 oyu. Ondan sonra zaten ittifakla girdi uzun süre. Ne zamana kadar? 1999 seçimlerine kadar seçimlere ittifakla girdi MHP. MÇP olarak Refah Parti ile girdi biliyorsunuz. Kendi oyunun net olduğu belli değildi. 1999'da patlama yaptı. %18,5 oy aldı. O günden bu yana da ilk defa %4'ün altını gördü. Bunun üzerine Devlet Bahçeli'nin çalışma arkadaşlarıyla konuştuğu, evet hemen hemen konuşulduğu ve büyük ihtimalle yarından itibaren AKP ile tek liste halinde, parlamenter seçimler için söylüyorum, seçimlere katılma konusunda karar alındı gibi, alındı demeyeyim isterseniz ama alındı gibi. Kimileri anketin yanıltıcı olabileceğini söyleseler de Erdoğan anket sonuçlarını kendisine bildirildiğinde bildiren kişiden emin. Yani kendisine manipülasyon yapılmayacağından emin daha doğrusu. Ama şart sürecekler ileriye. Bana gelen bilgiye göre Hüdaparlı bir tek kişinin bile listelerde olmasını kabul etmeyecekler. Erdoğan diretirse, ille dayatırsa yine olmayacak. O zaman işte Devlet Bahçeli geçen gün anlattığım gibi kendisini Nadas'a çekecek. Evet. Bu kadar net konuşuyorum. Peki sen daha geçen gün Devlet Bahçeli kendisini Nadas'a çekecek demiştin. Evet ama ondan sonra çok önemli bazı gelişmeler oldu. Bana haberi veren dostum Devlet Bahçeli'nin %4'ün altında oy alabileceğini gösteren anket sonuçlarının AKP ile ortak listelerle seçime girmek isteyen bazı Bahçeli muhalifleri tarafından ortaya atılan bir iddia olduğu kanaatindeler. Neden? Çünkü o muhalifler şimdilik hiç seslerini çıkarmayacaklar ama seçim bittikten sonra Devlet Bahçeli'yi yerden yere vurarak Partiyi ele geçirecekler. Bu da bir başka iddia. Yani Devlet Bahçeli başka bir oyun kuruyor. MHP içindeki bir takım kişiler başka bir oyun kuruyor. Ama Bahçeli, bana gelen habere göre Bahçeli kendisine gelen anketin doğru olduğundan şimdilik şüphe etmiyor. Gelelim dördüncü güzel haberime. Ben uzun zamandır ne diyorum? Canlarım, enseyi karartmayın, moralinizi bozmayın. Çok güzel günler göreceğiz diyorum. Sadece biz Türkiye Cumhuriyeti yurttaşları değil, bütün dünya vatandaşları çok güzel günler göreceğiz. Barış gelecek diyorum. Ali Babacan ve Ahmet Davutoğlu'nu ne kadar koruduğumun farkındasınız. İçinizde bana seni gidi Davutoğlu'cu, seni gidi Babacancı diyenler de var. Gülüyorum, geçiriyorum. Kimseci değilim. Kılıçdaroğlu'cu da değilim. Hiç asla. Hiçbirisi değilim. Ama canlarım, Ahmet Davutoğlu da Ali Babacan da arkadaşlarıyla beraber Ali Babacan Deva Partisi'ni, Davutoğlu Gelecek Partisi'ni kurarken, kurduktan sonra değil kurarken ikisi de sözleşmiş gibi ne dediler? Siyasal İslam bitti dediler. Ya siyasal İslam bitti diyorum. 3-4 yıldır, 4 yıldır değil mi? En az 4, 2018. 5 yıldır siyasal İslam bitti. Siyasal İslam'ın geleceği yok diyorum. Bakın Recep Tayyip Erdoğan da farkında aslında. O da farkında. Suriye ile barışmaya çalışıyor. Değil mi canlarım? Önümüzdeki günlerde çok büyük ihtimalle yine gazetelerimizde zaten bu haberler yayınlanıyor. Sizler de okuyorsunuzdur. Ya da bazı sosyal medya kanallarında da yayınlanıyordur tahmin ediyorum. Suudi Arabistan İran'la barışacak. Ya barışacak ya. 4 yıldır söylüyorum barışacak diye, barışacak. Suudi Arabistan'la İran barışacak. Suudi Arabistan'ın İran'la barışması demek, Körfez ülkelerinin de İran'la barışması demek. Körfez ülkelerinin ve Suudi Arabistan'ın İran'la barışması demek, İran'ın İsrail'le de barışması demek. Ya İsrail'de iç savaş geliyormuş. Gelmez ya, korkmayın ya. Yahudiler akıllılar ya. Ne iç savaşı ya? Netanyahu'yu bir gecede aşırı diye aşağı indirirler. Olur biter. Sakın ha. Takmayın kafanıza. Bütün dünyaya barış gelecek. Orta Doğu'ya barış geldi mi bütün dünyaya barış gelecek. Ukrayna-Rusya savaşı artık bitecek. Hiçbir şey yok işte. Kimse kimseden bir şey alamıyor. Olan yüz binlerce Ukraynalı ve Rus yurttaşın canlarına oldu. Canlara gitti. Paralar gitti. Ukrayna'nın olmayan milyarlarca doları gitti. Rusya'nın olmayan milyarlarca ya da olan <laughs> milyarlarca doları gitti. Artık bitti bu işler. Ne demiştim Rusya-Ukrayna savaşından sonra? Hatırlayacak mısınız? Hatırlayanlarınız mutlaka vardır. Dünyadaki savaşları generaller bitirecek demiştim.
Generaller savaşı sevmez. Kim ister savaşı? Siviller, politikacılar. Duygusal olarak isterler. Silah tacirleriyle ortak çalıştıkları için isterler. Silah ticaretinden ve inşaattan alınan komisyon, politikacıların aldığı komisyon başka hiçbir işten alınamaz. Ne ilaç sektöründen alınır, ne bilişim sektöründen alınır. Hele bizim gibi ülkelerde yatırım yapacak iş adamlarından, kurduğu fabrikasından avanta almak sıfır ihtimaldir. Adam der ki kardeşim ben ülkeme fabrika kuruyorum, bir de sana avanta mı vereceğim? Hadi ya işine bak der, kurmuyorum der. Ama yol öyle değil. Köprü öyle değil. Yani inşaat tam bir politik hırsızlık arenasıdır. Başka? Silah. Evet. Milli savunma konuları. İşte bütün bunların hepsi bitiyor. Silah harcamaları artık bütün dünyadaki yoksulların lehine harcanacak. Canlarım be, dünyadaki bu savaşlardan, dünyadaki bu iktisadi felaketlerden sorumluluğu olmayan sadece ve sadece ülkelerin, hatta bütün insanlığın orta direkleri ki gelişmiş ülkelerde hala var ve fukaralarıdır. Savaşlarda fukaranın ne rolü var ya? Savaşlarda fukaralar sadece savaşır, ölür. O kadar. Başka hiçbir çıkarları yok. Hem canlarını kaybederler hem daha da yoksullaşırlar. Hiçbir sorumlulukları olmadıkları o savaşları ülkelerinin dincileri, kincileri ve siyasetçileri çıkarırlar. Neden? Duygusal, manevi, hamasi. Ah o siyasetçiler ah. Ah o siyasetçiler ah. Kemal Kılıçdaroğlu'nu niye istemiyorlar? Ya Kemal Kılıçdaroğlu savaş karşıtı bir adam. Hak, adalet için 430 kilometre yol yürümüş. 430 kilometre. Recep Bey 450 metre yürütemezsiniz. 450 metre yürütemezsiniz. Neyse o da farkında. Ve ben her zaman söylüyorum, zengin değilim ama fakir de değiliz. Çok mu tuzu kuruyum? Hayır. Ama emekli maaşlarımızın dışında benim Türkiye'nin en saygın medya grubu olan Estetik Yayıncılık'tan, Buray Akbay grubundan, Korkusuz Gazetesi'nden aldığım mütevazı da olsa Türkiye ortalaması için çok iyi bir maaşım var. Türkiye ortalaması için çok iyi bir maaşım var. Bakın bunu ne kadar net söylüyorum. YouTube'dan size katılın demiyorum, şunu demiyorum, bunu demiyorum, partiyor mu neyse girmiyorum. Elbette neden? O da yetiyor bana. O da yetiyor bana. Çoğu zaman dikkat ederseniz reklamlarımı da kesip atıyorlar. Neden? Onu da söyleyeyim. Reklam veren bu videoya reklam vermeyin diyor. Olabilir. O da onların tercihi. Ama ben bu işi severek yapıyorum. Niçin yapıyorum?
Kennedy'nin, öldürülen başkan Kennedy'nin dediği gibi canlarım. Bu ülkedeki, Amerika'da öyle söylemişti Kennedy, bizim ülkemizdeki az sayıdaki zenginler, az sayıdaki multi zenginler, multi zenginler ve zengin politikacılar, çok sayıdaki milyonlarca milyonlarca fakirimizin ve orta direğimizin iktisadi sorunlarını, sosyal sorunlarını, sağlık sorunlarını, eğitim sorunlarını, gelecek sorunlarını, sigorta sorunlarını çözemezlerse Türkiye'de demokrasi yaşamaz. Oysa bütün dünya yeniden demokrasiye koşuyor. Araplar, en başta Araplar dahil. Başka Museviler dahil, başka İran Acemleri dahil. Herkes barışa koşarken Türkiye'de Recep Tayyip Erdoğan'a sen ülkende kal, savaşı kaşı, halkını birbirine düşür, kimse demez, diyemez, buna izin de vermez. Hepinizi çok seviyorum canlarım. Enseyi karartmayın. Çok güzel günler göreceğiz. Hepimiz, hepimiz, hepimiz. Bütün dünya çok güzel günler görecek. Ha ondan sonraki 50 sene sonra ne olur? Bilmiyorum. Bilmiyorum ama ben önümüzdeki süreçten itibaren dünyanın çok güzel bir, çok daha da iyiye gidecek bir sürece gireceğinden eminim. Sizden ne istiyordum? Tahammül. Tahammül, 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 tahammül. Radikal tahammülsüzlere asla ve asla sakın ola kanmayın. Sakın ola. Radikal tahammüllü olun. Ne yaparlarsa yapsınlar lütfen tahammül edin canlarım. Hoşça kalın. Hepinizi sevgiyle gözlerinizden öpüyorum.